Uygulama Haber'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Yunus. Bir önceki videomuzda bilgisayar oyunlarının efsanelerinden Half-Life'ın Android versiyonunu incelemiştik. Bu videomuzda ise Android cihazlardaki mobil oyun ve uygulamaları bilgisayar üzerinden nasıl çalıştıracağımızı göstereceğiz. Bu işlemi yapabilmek için öncelikle BlueStacks iki isimli uygulamayı kurmamız gerekiyor. Dilerseniz Uygulama Haber kurulum rehberiyle başlasın. Aşağıda vereceğimiz linkten BlueStacks iki isimli uygulamayı bilgisayarımıza indiriyoruz. Ardından gerekli işlemi yaparak kurulumu tamamlıyoruz. Programı açtıktan sonra öncelikle karşımıza Google Play Store ve kategorileri geliyor. Herhangi bir oyun indirmek istediğimizde direkt olarak bir hesap girilmesini istiyor. Google hesabımıza giriş yaptıktan sonra iki adet uygulama izni vermemiz gerekiyor. Bu izinleri de verdikten sonra kurulum tamamen bitmiş oluyor. Bu aşama sonrasında artık bilgisayarımız üzerinden dilediğimiz Android oyun ve programı kullanmaya başlayabiliriz. BlueStacks bize sadece oyun ve program kontrolünü sunmuyor. Bununla beraber titreşim aktif etme, ekran görüntüsü alma, konum hizmetlerini açma, markette bulunmayan uygulamaların A P K dosyalarıyla kurulumlarını yapma, Windows üzerinden dosya transfer etme ve ses düzeyi ayarlama gibi birçok işlevin desteğini de sağlıyor. Ayrıca program arayüzünde dilediğimiz gibi uygulamanın yatay veya dikey olarak çalıştırılmasını da sağlayabiliyoruz. Şimdi dilerseniz BlueStacks iki ile beraber bilgisayar üzerinde Android oyunlar nasıl çalışıyor onlara göz atalım. Ben bu test için FIFA iki bin on altı, Modern Combat beş ve Asphalt sekizi tercih ettim. Asphalt sekiz oyun açılışında otomatik olarak sistemi tanımış olacak ki klavye üzerinden hangi tuş kombinasyonuyla oynanabileceğini gösteren bir tablo ile başlıyor. Genel olarak çok fazla lag sorunu olmadan orta grafik seviyesinde oyunu başarıyla oynayabildim. Telefon üzerinde belki kontroller zor geldiği için oynayamayanlar BlueStacks sayesinde Asphalt sekizi W A S D tuşlarıyla rahatlıkla ve keyifle oynayacaktır. FIFA on altıya geçtiğimizde ise burada birkaç sorunla karşılaştık. Öncelikle oyun başarıyla yükleniyor fakat herhangi bir maça girdiğimizde çok fazla takılma ve donmalarla karşılaşıyoruz. Sanki bilgisayar donanımı yetmiyormuşçasına kasılmalar olan oyunda daha kötüsü klavye desteği yok. Üst kısımdaki ayarlar bölümüne gelip dokunmatik yüzeylere klavyeden buton eklemek mümkün. Bu özellik güzel düşünülmüş fakat ne kadar sağlıklı çalışıyor tartışılır. Sürekli sorun çıkartan kontrol ayarları hiç kullanışlı değil. Xbox One kontrolcüsü ile yaptığım denemelerde ise sonuç yine başarısız. Uygulama kontrolcüyü görmediği için destek vermiyor. Ekran üstünde yer alan butonlara fareyle basarak oynamak da zor ve keyifsiz. Kısaca FIFA on altıyı BlueStacks ile oynamak gerçekten çok zor. Modern Combat beşe geldiğimizde ise oyun düzgün yüklenmesine rağmen açılışta menü var fakat oynanış bölümüne geçince ekranda sadece imleç ve yazılar çıkıyor. Görüntü ekrana gelmiyor. Oyun içerisinde ateş ediliyor, iletişime geçiliyor ama bir türlü ekrana oyunun görüntüsü gelmiyor. Bu üç oyundan ziyade marketteki ufak çaplı tüm oyun ve uygulamalar stabil ve sorunsuz çalışıyor. Örneğin A A iki, Skyforce gibi oyunları sorunsuz ve takılmadan rahatça oynayabildim. BlueStacks'in diğer özelliklerine baktığımızda Facebook, Instagram gibi sosyal mecraları tıpkı telefonumuzdaymışçasına gezebilmek mümkün. Böylelikle Instagram'a bilgisayar üzerinden de fotoğraf ve video yükleyebilirsiniz. Fakat bu uygulamalar bilgisayarımızı bir tablet gibi algıladığı için Görseller ve videolar devasa boyutlarda gözüküyor. Uygulama içerisindeki tarayıcı ise sayfalar arasında gezinti yapmak için yeterli. Fakat tarayıcı ile video izlenmek istendiğinde otomatik olarak kapanıyor. Bilgisayarımızdaki tarayıcı dururken zaten bu tarayıcıyı kullanmak yersiz olurdu. Bunun yanında üst kısımdaki arama bölümünden dilediğiniz uygulamayı arayabilirsiniz. Direkt olarak sizi Google Play Store arayüzüne yönlendirecek güzel bir hizmet sağlıyor. Ayrıca BlueStacks içerisine yüklediğiniz oyunlar ve sosyal uygulamalar için bilgisayarınıza bildirimleri de anlık olarak gönderebiliyor. Bu da iyi düşünülmüş güzel bir özellik. Bu videomuzda BlueStacks ikiyi inceledik. Uygulama hakkında görüşlerinizi alt taraftaki yorumlar kısmından bize iletebilirsiniz. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.